Ee, bu beyaz sineklerin kaynağı genel olarak açık tarla alanlarında, e, tarımsal faaliyette bulunan yerlerden, seralardan ve meyve bahçelerinden, ayrıca limana gelen bazı gemilerin e, getirdiği ürünlerden şehrimize doğru gelmektedir. İl genelinde kendi sorumluluk ve yetki alanlarımızdaki e, tüm yeşil alanlarda kauçuk bitkisi, çimler, diğer ağaçlar, e, otsu bitkiler, sazlıklar, bunun yanı sıra parklar, parkların yanında camiler, camilerin bahçeleri, e, çocuk oyun alanları, vatandaşlarımızın e, özellikle yoğun olarak oturduğu yeşil alanlar. Buralarda e, beyaz sineğe karşı yeşil alan mücadelesi yürütmekteyiz. beş tane mist blower dediğimiz e, büyük araçlarımızla, onun dışında beş ekipteki arkadaşlarımızla da ayrıyetten e, holder dediğimiz sistemle bu yeşil alan mücadelesini vermekteyiz beyaz sineğe karşılık. Bu sıcaklık ve uygun nem koşullarında e, yumurtlama sayıları daha da fazla artıyor. E, döl verme sayıları daha çok artıyor dolayısıyla bizler uçkun ve uçan dediğimiz sinekleri öldürürken bu arada yumurtalar tekrardan patlayıp patlayıp e, ergin haline, uçan haline gelip hızlı bir şekilde çoğalmaktadırlar. Bunun için tabii zorlu bir mücadele oluyor. Yani bu kentimizde olan beyaz sinek sorununa karşı topyekün hep beraber bir entegre mücadele etmek zorundayız. Bu mücadeleyi de yapıyoruz.
Bizler kendimiz e, Büyükşehir Belediyesi'ne ait alanlarda mücadelemizi verirken bunun dışında çiftçilerimizden de ve diğer e, birimlerden de bununla ilgili hassasiyetli davranmalarını ayrı olarak rica ediyoruz. Vatandaşlarımıza da bu konuda biraz daha duyarlı olmasını ve biraz daha sabretmesini telkin ediyoruz. Bizler görevimizin başındayız. Canla başla tüm ekiplerimizle entegre bir şekilde diğer şehrimizdeki diğer kurumlarla irtibatlı olarak çalışmalarımıza, mücadelemize devam ediyoruz.
E, vatandaşlarımızın bu beyaz sinekle ilgili çok şikayetleri var. Vahap Başkanımdan Allah razı olsun. Ne zaman araya versek geliyorsunuz.